Kaldır onu.
Valla o kadarını bilmiyorum. Garanti attırtmayın bana oraya.
Efendim biz burada savaşacağız.
Kaldır onu.
Savaşacaksan annekslenirsin. Bütün Commonwealth'ın ve ben savaşa katılabiliriz.
Sen kimsin ki beni annekslemekle tehdit edersin?
Geliyorum lan sınırına, bekle sen.
Şöyle bir yığılalım.
Geliyorum sınırına.
Senin ülkende lider bile yok. Korkak.
O ağır oldu bu.
Senin komşun bir raj olarak ben geliyorum. Bekle bekle ya. İngilizlere bile bırakmayacağım seni.
Ülkeni yönetecek adamı bile seçememişsin daha.
En azından sünnetlik kıyafetimle fotoğraf çektirip bunu vesikalık olarak koymadım.
Sen benimle bu şekilde konuşamazsın efendi.
Sen de onunla öyle konuşamazsın.
Kimsin ya?
Ben ki Hakanlar Hakan'ı.
Ya tamam boş yapma, dur dur dur. Efendim biz niye bunu dinliyoruz ki? Bizim devrik hükümetimiz bundan daha üstte.
Olur.